Efendim, Perşembe gününden herkese merhaba. Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak bugün saat 2'de. Bugün önemli bir gün. Bugünü kimle konuşacağız? Tabii ki Artunç Bey'le konuşacağız. Başka bir şansımız yok. Dolayısıyla önemli sorularım olacak. Bugünü bir değerlendireceğiz. Yurt dışını değerlendireceğiz. Çünkü yurt dışında merak ediyoruz. Ne oluyor? Dolar yükseliyor, altın düşüyor, gümüş düşüyor. Çok önemli getiriler vardı. Bunlar geri alınmış oldu. Ne olacak altın fiyatları, gümüş fiyatları? Bunları da konuşacağız ama öncelikle Merkez Bankası diyeceğiz. Artunç Bey merhaba.
Merhaba Seda.
Ne olur merkez, ne yapar merkez sizce?
Şimdi öncelikle tabii başka şansın olmadığı için bana kaldın.
Aa,
<laughs> Şaka bir yana normal şartlarda esasında yapmaya çalıştığımız şey şu. Biz bu işin uzmanlarını sizin gibi dinleyip o uzmanlardan toparladıklarımızı kendi mantık süzgecimizden geçirerek bir şeyler söylemeye çalışıyoruz. Ben de şimdi onu yapacağım. Dolayısıyla bunu söylememin nedeni şu.
tamam, güzel.
Şimdi pek çok şey konuşuluyor. Pek çok konuşulan şeyden de bir gürültü oluşuyor esasında. İnsanlar hep aynı konularda aynı şeyi dinliyorlar. Birazcık farklılık yaratmaya çalışacağız. Merkez Bankası konusuna gelince yani esasında herhalde çok net bir durum var ortada. Merkez Bankası'nın kimse politika faizini arttırmasını beklemiyor.
Evet.
Bunu artık açık seçik de söylüyor herkes. İşte siyasi nedenler falan diye. Özellikle de bizim Murat Sağman böyle. O eskiden böyle değildi. Murat Sağman şimdi böyle çok net net söylüyor son birkaç aydır. Yani Merkez Bankası'yla da konuşuyorum. Onlar çok iyi ama işte faiz arttıramıyorlar şöyle böyle diye. O yüzden ondan aldığım yorumla bir kere piyasa beklentisi bir faiz artımı yolunda değil. Politika faizini değiştirmesi beklenmiyor. Biliyorsun Merkez Bankası daha önce yine politika faizini arttırmaktan ziyade ikincil önlemler dediğimiz, yani bu geç likidite penceresi, günlük repo ihaleleri falana da gelmeden önce ne yapıyordu? İşte bu rasyoları değiştirerek, karşılıkları değiştirerek hem kredi miktarını hem de faizi belirliyordu. Çok basitçe anlatmaya çalışayım. Yani Türkiye'yi büyük bir aile olarak düşünelim. Aileye anne baba çalışıyor, iş yapıyor ve çocukların da ihtiyaçları var. Onlar dahi karşılamaya çalışıyor. Şimdi biz Türkiye olarak çalışıyoruz ama bunun için borçlanıyoruz bir kere. Bu birincisi. Yani çalıştığımız ve kazandığımız para yetmiyor, kredi kartına yükleniyoruz anneler babalar. İkincisi bu borçlanma maliyetleri kur yukarı gittiği için çok artıyor. Ve üçüncüsü, biz bu Yani yatırım yapmak yerine, yani işte şurada ev alalım, şöyle yapalım, böyle yapalım yerine tasarrufumuz olmadığı için gidiyoruz sürekli harcama yapıyoruz. Şimdi böyle olunca bize borç verenler dahil herkes şöyle düşünüyor. Ya Türkiye bu parayı alıyor, ne yapıyor? Pandemiden dolayı bir ciddi kredi genişlemesi var. Dolayısıyla kredi genişlemesini normalde azaltması gerekir Türkiye'nin. Bunu yapmıyor. Faizleri arttırıyor ama bir taraftan da kredi genişlemesini engellemek yerine arttıracak bazı şeyler de yapıyor. Dolayısıyla ortada bir belirsizlik var. Bu belirsizlik ne? Türkiye acaba maliye politikasıyla, para politikasıyla gerçekten ne yapmaya çalışıyor? Bu böyle koskocaman bir soru işareti olarak duruyor. Bu soru işareti olunca da biliyorsun soru işaretleri olduğu zaman, belirsizlik olduğu zaman piyasalarda risk artar, risk primi artar.
Hı hı.
Ve risk priminin, yani gelecekte olması ihtimali olan bir olayın bugüne indirgenmesini, yani bugün bunun etkisi ne oluru anlatan şey de iskonto oranıdır. Yani faizdir. Yani şöyle söyleyelim, ben 3 ay sonra Türkiye'ye vermiş olduğum 1 milyar doları alacağım konusunda ne kadar riskleri yüksek görüyorsam bugüne indirirken kullanacağım faiz oranı ona göre değişir. Dolayısıyla bu belirsizlik dolayısıyla Merkez Bankası'nın faiz arttırmaması durumundaki her şey piyasa açısından belirsizliğin devamı anlamına geliyor. Bu bir. Kredi koşullarının sıkılaşmasını sağlayacak önlemlerin alınmaması risk primini arttırıyor. Bu iki. Merkez Bankası politika faizini arttırmayacağına göre içeride biliyorsun bu işte koridoru genişletiyor, üst tarafını, alt tarafını yukarı çekiyor.
Hı hı. Evet.
Geç likit. Şimdi daha geç likitte penceresinin gerektirdiği o 11'lerin üzerine gelemedik daha. O da olmadı.
Hı hı.
Şimdi demek ki biz Merkez Bankası'ndan çok da büyük bir şey beklemiyoruz. Yani yapmayacağını düşünüyoruz, yapamayacağını. Bu yapamayacak.
Peki burada hemen bir virgül koymak istiyorum. Mesela Ağustos ayı toplantısında biz işte tam faiz kararını aldık, karar metnini aldık, hiçbir değişiklik yapmadı, okey aldık bir kenara. Tam konuşurken, tam yorumlarken bir 20 dakika sonra hemen zorunlu karşılıklarla ilgili bir haber geldi.
Evet.
Dolayısıyla biz konuşmadaki tonumuzu değiştirmek zorunda kaldık ve bütün yönü oraya evrildi. Bugün de böyle bir şey bekler misiniz? Gelir mi böyle bir şey? Zorunlu karşılıklarla ilgili bir ayarlama.
Tabii. Bak tabii. Şimdi bak, merkez bankaları tüm dünyada en önemli iki tane özellikleri vardır, sanatları. Bir tanesi, Merkez Bankası elini belli etmez. Bak bugün Twitter'da bir şey vardı, çok güzel. Hayatta iş konusunda başarılı olmak istiyorsanız bildiğiniz her şeyi, pardon şöyle diyor, tam söyleyeyim onu. Eğer işte başarılı olmak istiyorsanız dikkat edeceğiniz iki tane şey var diyor. İki tane şey var. Bunlardan birincisi, Bildiklerinizin hepsini aynı anda söylemeyin diyor. Birincisi bu. İkincisini söylemiyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi Merkez Bankası ne yapacağı konusunda elini belli etmez.
Güzel.
Doğru. Okey. Bu cepte. Ama Merkez Bankası bir şey söylüyorsa onu ne şekilde, nasıl yapacağı konusunda kredibilitesini, yani güvenilirliğini arttırmak ya da devam ettirmek için onu, yani söylediğini yapar. Şimdi biz Merkez Bankası'nın bir lisanını anlamıyoruz.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Hani ne?
Evet, evet, evet.
Yani burada ilgili iki, söylediğiyle yaptığı arasında buna credibility gap'i diyorlar. Hani böyle Londra'da şeylerde mind the gap derler. Hani tren gelecek, dikkat edin. Hani ayağınızı atmayın, bir boşluk verin diye. Biz yani kredibilitesi, yani söylediğiyle yaptığı arasındaki farkı yüksek olduğunu düşündüğümüz için ya Allah Allah öyle mi acaba derken dediğin gibi bir şey geliyor. Bugün de bunun olması ihtimali var. O yüzden zaten normal şartlar altında faiz arttırmak, ben demedim, piyasa diyor, gerekirken ve faiz arttırılmadığı için ya da faizi böyle arttırdıkları için yetmiyor. O yüzden bu durumun olması ihtimali yüksek. Merkez Bankası'ndakiler para politikasında belirleme noktasında ya da orada para piyasalarında çalışan uzmanlar bu durumun ne olduğunu biliyorlar. Ne yapmaları gerektiği konusunda da fikirleri var. Ama bunu yapılması noktasında gerçekten bir zaruret olduğunu ifade etmek için durumun vehametini nasıl anlatırız diye de düşünüyorlar. Ama bir şey daha var bence. Bu beni çok korkutuyor.
Hı hı.
Biraz önce de söylediğim gibi alınan bu ikinci önlemlerle faizi geç likitte penceresinin ta tavanına kadar çekmekten bile imtina ettiler. Dediler ki ya dünyada acayip bir likitte var. Yani biz niye bu kadar arttıralım ki? Bir dur bakalım dediler. Bir de müdahale etmedi kamular. Kamular müdahale etmeyince ceplerinde ne oldu? Tekrar olmayan döviz, sen anlıyorsun onun ne olduğunu, birikti.
Evet, evet.
Müdahale etmeleri için ellerinde döviz var. Dolayısıyla şunu yapabilirler bence. Yine faiz arttırımı yok. Yine biz gerekeni yaparız. Sonra sen misin kuru yukarı çekmeye çalışan? Hadi müdahale, hadi diğer önlemler, hadi birazcık ikinci faizleri arttırma deyip böyle bir tekrar ortalık karışabilir gibi.
Hemen bir virgül daha koyayım mı o zaman?
Tabii.
Çok güzel, çok güzel gidiyoruz ama hani böyle müdahale lafı işin içine girince Yatırımcılar hep şunu düşünüyor.
Evet.
Ya dolar TL'ye bir müdahale gelir mi? 7.70'e doğru yükseldik. Buradan mı acaba bir müdahale alacak? Çünkü yatırımcının her satın aldığı aslında doların içerisinde Merkez Bankası'nın yapacağı müdahale de var, değil mi? Onu da satın almıyor mu aslında?
Evet. Evet.
Yatırımcılar bu konuda sürekli bir soru işareti içerisindeler. Buradan dolar alınır mı? Daha yukarı gider mi? Her gün yeni rekorlar test ediyoruz. Yani aslında şu anda hani evet, biz Merkez Bankası'nın para politikasını konuşuyoruz ama para politikasının içerisinde faiz, kur, enflasyon sarmalının devam ettiği, aslında Merkez Bankası'nın çok direkt yollarla gitmediği ama kuyu var ortada biz yandan geçiyoruz gibi yaptığı bir durum söz konusu. Burada tabii de en çok dikkati çeken elbette tabii ki faiz. Biz en çok ona bakıyoruz ama yatırımcı ne yazık ki hani dövize bakar. Bu konuda ne dersin? Ne oluyor şu anda?
Evet.
Nereye gidiyor?
Vallahi ne yazık ki diye bir durum yok yani. Ben yatırımcı en doğru neresi oraya bakar bir kere. Yani bence Türk yatırımcısı nereye bakması gerektiğini biliyor. Çünkü bu hani yumurta mı tavuk, tavuk mu yumurta hikayesi değil bu. Çok net. Bir ülkede tüketici güveni, yani ekonomik aktörler dediğimiz tüketiciler, şirketler, yatırımcılar, şunlar bunlar, hane halkı, bunların genel sentimenti, yani genel hissiyatı zaten o ekonomiyi belirler.
Evet.
Yani ekonomi sonsuz ihtiyaçlar, sınırlı kaynaklar ama kaynaklar konusunda pek bir şey yapamıyor olabilirsiniz. Ama ihtiyaçların belirlenmesi, yatırım ya da tasarruf kararlarının verilmesinde o psikoloji belirleyicidir. Ve Türkiye'de maalesef buraya diyebiliriz, döviz her türlü girdi malı içinde, yatırım malı içinde, tüketim malı içinde de önemli bir yer tutmaktadır. Ben hep şöyle diyorum, Türkiye'de her çocuk cari açıkla doğar ve biz onu kapatmaya çalışırız. O yüzden dövizin fiyatının ne olduğu önemlidir. Biz bugün bunu geçen günlerde Twitter'da Kerem Alkin, Mahfi Eğilmez, Emre Alkin, Hakan Kara falan çok konuştuk böyle. Yazıştık da.
Oo, çok güzel.
Çok temeli olan şeyler bunlar. Elbette tartışılması gereken şeyler. Ama kur çok belirleyici. Şimdi müdahale konusunda da ben şimdi tabii yaşlandığım için artık biraz eski şeyler geliyor aklıma. Biz CNBC'deyken böyle bir karikatür çizmişlerdi.
Hı hı.
Merkez müdahalesi deyince merkezin adamları var böyle ellerinde sopalar müdahaleye geliyorlar. Ulan siz misiniz <laughs> döviz alan diye. Şimdi Merkez Bankası bunu zaman zaman yapıyor.
Hı hı.
Ya, Merkez Bankası'nın tekrar müdahale etmesi olasılığı da var. Bunlar verbal intervention dediğimiz sözlü müdahaleler olabilir.
Evet, müdahaleler.
Satış da olabilir. Belli ikinci önlemler alarak da olabilir. Ama nihayetinde ben müdahale etme noktasından daha ileride bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Bak bugün kamular 500 milyon dolar satsa kur 7.70'ten 7.60'a 10 dakikada iner.
Değil mi?
Hı hı. Evet.
Ben hatta işte kur bir 7.20'ye gidecek, ondan sonra Ağustos'a kadar duracak diye bir şeyde bulunmuştum. Hakikaten de ben de şaşırdım tuttuğumla. Çünkü Türkiye'de bir şeyi tutturmak, <laughs> piyango oynamak gibi bir şey. Şimdi öyle kuru orada tuttuk değil mi? Gitti geldi gitti geldi, kıpırdamadı yerinden. Sonra ne oldu? Su yolunu bulur. O yüzden temellerim, yani müdahale olur olmaz konusunu boş verin. Bir piyasa eğer düzgün işliyorsa rakamlar bunların imply ettikleri, yani söyledikleri şey her şeyi içinde içerir.
Hı hı.
Tüm riskleri ve fırsatları.
Hı hı.
Şimdi bence kurun içinde merkez müdahalesi de var, o da var, bu da var. Bu şunu gösteriyor ki merkez müdahale etsin ya da etmesin. Swap gelsin gelmesin. Eğer siz krediler konusunda, bakın bunu Binali Bey söylemişti. Ya demişti biraz ayağımızı biraz fazla açılmışız. Ayağımızı yorganımıza göre uzatırsak bu iş çözülür. Hay ağzını öpeyim. Net, bu kadar net. Türkiye'nin harcaması gereken, harcayabileceği miktar belliydi. Bundan fazlasını harcadı. Ayağını da Binali Bey'in dediği gibi yorganına göre uzatmadı tam.
Hı hı.
Şimdi yorgan gidebilir, kavga bitebilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Türkiye'nin bu mali istikrarını ve büyüme miktarını kesinlikle aşağı çekmesi lazım. Çeker mi, çekemez mi? Bu konudaki cevabı bu ülkeyi yönetenler verir. Ha benim bir cevabım var, o bende kalsın.
Peki, pekala, tamam. Merkez Bankası'yla başladık aslında ama yani yayının başında söyledim bir kere, küresel piyasalarda da çok önemli hareketler var. Ons altında, gümüşte de dedim. Şöyle çok kısaca bir ons altında ne oluyor? Yani bu kadar getirilerin yüksek olduğu, gümüşte yine aynı şekilde getirilerin yüksek olduğu bir ortamda birdenbire tamamıyla yurt dışı hani kompozisyonun diyelim, yurt dışı hikayesinin tersine döndüğü bir ortamda mıyız şu anda? İşte dolarda kuvvetlenme var ama dolarda kuvvetlenmek için, güçlenmek için ana hikaye bu kadar buraya mı döndü?
Evet.
Yoksa bir getiri arayışı mı var? Paranın yönü mü artık yavaş yavaş dönüyor, altından çıkıyor, hisse senedinden çıkıyor da dolara mı gidiyor?
Evet.
Ne oluyor sence?
Valla bence iki tane şey oluyor. Bir tanesi şu. Ben hep Amerikan doları ile ilgili çok hani Amerikan doları güçlü kalacaktır esasında eninde sonunda dediğim zaman 1.05'leri gördükten sonra geldik neredeyse 1.20'lere.
Hı hı.
Işıkök'te de Atilla Yeşilada da yani buralardan sonra artık dolar tekrar değer kazanır, kazanabilir. 1.25'leri görsek ihtimali var ama dönebilir gibi yorumlar yapmışlardı. Bir kere şimdi hani o dolar rezerv para özelliğini kaybeder falan, dolar bitti, şu bu lafları beni güldürüyor.
Ve bir de düşündürüyor. Şöyle ki ya dolar öyle kolay bir şey mi? Arkasında koskoca Amerikan ekonomisi ve Amerikan ordusu var. Bir günde bitmez. Dolayısıyla şu anda dolar tekrar bir böyle ben ölmedim ayaktayım diyor. İkincisi Avrupa ben ölmüşüm ağlayanım yok diyor. Bunu yani böyle sanki zannediyorlar ki dolar bitti falan filan da Avrupa çok iyi. Yok kardeşim, bu çirkinlik yarışı. Güzellik yarışı değil bu. Yani hangisi hangisinden daha çirkin diye bakıyoruz. Yani bir tane nedir adı problemli boşanmaları var İngiltere ile. Ne olacağı belli değil.
Evet.
İngiltere'de tavan yapmış ikinci dalga geliyor. Avrupa'da hani İtalya yaşadı falan filan toparladı.
Kapatmalar var.
Eyvallah da en kötüyü gördü. İspanya en kötüyü görmemiş, belli ki tekrar problemler var falan. Dolayısıyla Avrupa'nın durumu öyle iyi değil. Ve bak bugün bakıyorum Türkiye'de de önemli bir bankaya sahip olan bir İspanyol grubunun bankasına sürekli çakıyorlar. Sürekli dayak yiyor. Avrupa'nın bu kadar olumsuzluğu, Avrupa borsalarındaki bu kadar satış, doların biraz geri dönmesi bir dakika dedirtti. Bu ikinci faz. Bu ikinci fazda muhtemeldir ki dolar biraz güç toplayacak ama ardından tekrar yeni bir para verilecek ve tekrar piyasalar altının ve hisse senetlerinin yukarıya döndüğü bir yere gidecek. Bu bizim duygusuz Cüneyt Paksoy'un işaret ettiği gibi önce bu 1864 oraları kırıp çok aşağılara gidip bu onun ardından mı 4000 dolara gidecek?
Hı hı.
Yoksa buradan tekrar toparlayacak mı? Bunu bugün en geç yarın öğreneceğiz altın tarafında. Yani
Yanlış mı duydum? 4000 dolar mı duydum orada?
bence inanılmaz yerlere gidecek bu altın. Çünkü yani dünyada borçluluk oranı çok fazla, likitte inanılmaz yüksek, eninde sonunda enflasyon gelecek, altının yönü hep yukarı. Ama tabii FX ile işlem yapanlar açısından ya 100 dolar düştü yahu. Yani affedersin boru boncuk değil ya. 100 dolar, 100 kontrat taşıyor olsanız eyvallah deyip gidersiniz. O yüzden bu işleri yaparken etinize budunuza dikkat edeceksiniz. Ama şunu söylüyorum ben. Altın bugün 1400 dolara, 1500 dolara, 1600 dolara gitse herhalde bütün varlığımı satıp altına geçerim. Çünkü bence altının kaçınılmaz şekilde yükselişinin devamı için yeni bir güç toplama bu.
Altın mı gümüş mü?
O ben yani susmayı tercih ederim çünkü söz gümüşse sükût altındır diyorlar. <laughs> Ekonomilerin endüstriyel metallere veya değerli emtiaya verdiği tepki açısından bakıldığında bence zor bir durum var.
Hı hı.
2021'de bu ekonomiler toparlanacak mı toparlanmayacak mı çok emin olamıyorum daha.
Evet.
Bu ikinci dalganın büyüklüğüne bağlı olarak. O yüzden hani yani bunu izin ver biz gelecek hafta salı günü Ali Ağaoğlu'na soralım. Onun Agugugu diye bir paritesi var. Agu paritesi var.
Bilmez miyim?
Agugugu o bebeği anlatır gibi anlatır bize.
Ah süper, süper. O zaman o yayında beni de anarsınız. Çok sevinirim.
Zevkle.
Şimdi dün mesela burada Avrupa'da hizmetler PMI verileri açıklandı, imalat PMI verileri açıklandı. Bu PMI verileri sen tabii ki çok net biliyorsun ama 50 eşik seviyenin üzerinde olduğu zaman sektörlerde büyüme olduğuna, genişleme olduğuna, 50 seviyenin altında olduğunda da daralma olduğuna işaret eder. Şimdi pandemi döneminde en çok tabii hizmetler sektöründe onlu seviyelere doğru gerilemişti bu PMI verileri. Dolayısıyla çok ciddi kapanmalar da verilere yansımıştı. Ama en son dönemde artık Nisan ayından beri o toparlanmayı almıştık biz. Dün mesela yine hizmetler sektöründeki verilerin, PMI verilerin 50 seviyesinin altına doğru gerilediğini gördük. Dolayısıyla aslında bir ikinci dalganın geldiğine yönelik bence sinyaller de verilerde de yansımaya başladı. Piyasanın korkusu da sanki çok da haksız değilmiş gibi görünüyor. Verilerin yansımasında da yine aynı şekilde sanki. Peki haftaya ilk defa ABD seçimlerine yönelik açık oturum var. Seçimler konusunda ne düşünüyorsun? Bir de çok kısaca o konuda fikrini alayım mı seni bulmuşken?
Evet. Evet. Bu işin uzmanı tabii Ahu'yla Atilla.
Evet.
Atilla'ya da sorarız. Zaman zaman onunla bu konuda görüş ayrılığına düşüyoruz. Haşa benim onun sözünün üstüne söz söyleme imkanım yok ama okuduklarımdan şunu çıkarıyorum ben. Yani demokratlar seçilmesin diye bir aday çıkarmışlar. Yanına da seçilmemesini garantilemek için bir tane de yardımcı koymuşlar gibi geliyor. O yüzden bence Trump Biden'ı rezil eder toplantıda. Çünkü Trump'ın bir de hani Hillary Clinton'a falan yaptıklarını düşününce bir kere Hillary Clinton arada gitti işte geç döndü falan filan.
Evet, evet.
Adam yayında affedersiniz herhalde tutamıyor falan filan toparlayamadı gibi abuk subuk şeyler söyledi. Yani hani bir kadın hakkında konuşuyor olmayı kenara koydum, onu beklemiyoruz. Hadi de yani devlet adamlığı diye bir şey var değil mi? Ama popülizmin inanılmaz yükseldiği bir dönem. İnsanlar sadece ceplerine konulan paraya bakıyorlar. O yüzden Trump da bu işi çok iyi biliyor. Nereyi ne kadar kaşıması gerektiğini. Karşıdaki aday da yani uyuyor. Yani hani Bunları söylemek yani zor ama ya kardeşim beni de ilgilendiriyor. Niye düzgün bir Amerikan başkanı seçilmiyor? Niye ilgilendiriyor? Ya adamların bizimle ilişkisi önemli. Adamların dünya ekonomisine verdikleri yön önemli. Orduları da var. Yani düzgün bir adam koysalar da bu ülkede, dünyada da rahat yaşasak istiyoruz. O yüzden adayı önemsiyoruz. Yani yaşlı, hastalıklı, ne dediğini çok fazla bilmiyor. Ha Trump'tan iyi mi? Evet iyi bence yine de. Her şey Trump'tan iyidir ama bence Trump'ın seçilmesi olasılığı giderek artıyor. Bakacağız. Yani anketlerde geride gözüküyor tabii ama bu eyaletlerde biliyorsun bu geçiş eyaletlerinde bir enteresanlıklar var.
Değişebilir. Evet.
Bakalım, yani ben hiç ihtimal vermiyordum adayı görünceye kadar, demokrat adayı görünceye kadar. Ama şimdi her geçen gün korkulu rüya halindeyim Trump seçilecek diye.
Peki o zaman haftaya açık oturum olduğunda çok detaylı bir şekilde takipçisi oluruz. Hatta üzerine de konuşuruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim Artunç. Tabii ki ben şimdi yayının başında hani seni anons ederken hani tabii ki işte başka şeyimiz yok gibi oldu.
Teşekkür ederim. Şaka yapıyorum. Açıklamaya gerek yok.
Hayır. Orada şunu şöyle açıklayalım.
<laughs>
Hatta açıklamaya bile gerek yok ama adım adım, detay detay yatırımcıya küçük küçük böyle anlatıp TCMB'nin ne yaptığını, ne yapması gerektiğini, ben ne yapacağını enjekte eden çok güzel yayınların oluyor. Ben de senin takipçinim.
Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla bu konuda senin sözün bence önceliklidir. Çok teşekkür ederim. Güzel bir yayın oldu. Seninle konuşmakta özlemişim. Çok iyi oldu. Kendine iyi bak. Bakalım Merkez Bankası ne olacak? Saat 2'de herkes de takip edecek zaten. Görüşmek üzere diliyorum herkese. Sana da.
Ben çok teşekkür ederim.